Anne, Pamuk sence bu aralarda biraz garip davranmıyor mu? Evet, kendi kendine konuşuyor, fark ettin mi anne? Evet, kendi kendine konuşuyor gerçekten. Ama sanki kendi kendine değil de bir başkasıyla konuşuyormuş gibi. Çok saçma. Kiminle konuşabilir ki? Evet, bence de. Konuşmak istiyorum, benimle konuşmuyor. Merak etme kızım, bizimle de konuşmuyor. Günaydın hepinize. Günaydın oğlum, otur bakalım. Pamuk uyuyor mu? Evet anne, Pamuk halen uyuyor. Ben bir gidip bakayım mı? E bak. Günaydın iyilik perisi. Günaydın. Her sabah seninle uyumaktan mutluluk duyuyorum. Ben de tatlım. E, Pamuk, kiminle konuşuyorsun? İyilik perisi falan kim böyle? İyilik perisi, hadi seninle oyun oynayalım. Ailenle bir şeyler yapmak istemez misin? Aa, çok saçma, biriyle konuşuyor ama konuştuğu kişiyi duymuyorum. Sadece kardeşimi duyuyorum ve bana cevap vermiyor. Pamuk, bana cevap verir misin? Em, bir şeyler yapalım, canım sıkılıyor benim. Tamam, ne istersen. Hadi o zaman. Ah, bu iş böyle olmayacak. Yeter artık. Anne, bu kız çok garip davranıyor. Söylediklerime cevap dahi vermiyor. Ne yapacağız biz böyle? Hiç bilmiyorum tatlım. Bir de ben konuşmayı deneyeyim. Olmayacak ama. Tatlım, hop hop nereye gidiyorsun böyle? Hadi gel iyilik perisi, gidelim bakalım. Yavaş, dikkatli ol, düşme. <laughs> Pamuk, seninle konuşuyorum. Kiminle konuşuyorsun? Gel iyilik perisi, hadi dışarı çıkalım. Ne oluyor burada? Nereye gidiyorsun böyle? Hey, bekle. Hadi gel bahçeye gidelim ve eğlenelim. İyilik perisi diye birinden söz ediyor. Duyuyor musunuz? Evet, duydum. Anlamıyorum ama onun konuştuklarını biz duymuyoruz ve biz onu görmüyoruz. Ah, gerçekten çok sıkıldım artık ben bu işten. Bir an önce bitsin. Kızım bize cevap bile vermiyor. Nasıl bitecek?
İnanılmaz. Bir sabah kalktığımda kardeşimin böyle olması tam beş gündür böyle. İyilik perisi, bana ne söyleyeceksin? Tatlım, ailen senin adına çok üzülüyor. Artık belki de beraber bir şeyler yapmamamız gerekiyor. Hayır ama ben seninle bir şeyler yapmak istiyorum. Ama görmüyor musun? Ailen çok üzgün senin onunla konuşmadığın için. Seni, seni kaybettiklerini düşünüyorlar. Onlar için şu an çok gizemli şeyler yapıyorsun. Lütfen ailenle vakit geçir. Ben belli günler geleyim yanına. Her gün beraber olamayız. Ama iyilik perisi beş günde benim ablam gibi oldun sen. Şimdi beş gün sonra neden gidiyorsun ki? Tabii birinci nedeni senin ailenle aranın bozulmasını istememem. İkinci nedeni ise ben Periler Diyarı'nda yaşıyorum. Ve o Periler Diyarı'nın kurallarına çoktan aykırı çıktım. Daha doğrusu aykırı davrandım. Periler Diyarı kurallarına göre minişlerle iletişimde bulunmamam gerekiyordu. Gizlice iyilik yapmam gerekiyordu. Ancak ben seni çok sevdim, sen de beni çok sevdin. Abla kardeş olduk biz. İşte böyle olduğunu onlar eğer öğrenirlerse ömrüm boyunca bir daha buraya gelemem. Ve Periler Diyarı'nda hapiste yatmak zorunda kalacağım. Bunun olmasını istemiyorum ama seni de bırakmak istemiyorum. Senin ailenle aranın bozulmasını da istemiyorum. Ne yapacağım konusunda çok kararsızım. Olaylar çok karıştı. Seninle belki de hologramla görüşebiliriz. Peki hologramla dışarı çıkabilecek miyiz? Tabii yanında gerçek ben olmayacağım. Başına bir şey gelirse seni koruyabilecek birisi olmayacak. Ben sadece bir hologram olacağım. Çok üzgünüm. Hayır, böyle bir şey istemiyorum. Ben seninle beraber olmak istiyorum. Tatlım ama benim iyiliğimi istemiyor musun? Tabii ki. Ama iyiliğim hapiste yatmak olmamalı. Ama bunu bilmiyorlar. Nereden öğrenecekler ki? Şöyle öğrenebilirler. Sonuçta bu diyarda şu anda başka iyilik perileri de var benim diyarımdan. Ve onlar beni söyleyebilirler eğer beni görürlerse. Herkesin yeri farklı elbet ama sonuçta beni görmeleri yüksek ihtimal. Aynı diyarda yaşıyoruz, öyle değil mi? Çok büyük risk. Hem senin de bildiğin üzere kızım var. Ve hapiste yatarsam onun için çok kötü bir hayat olacak. Periler diyarında yaş- yaşamayı tercih edeceğim galiba.
Anne, pencereden demin baktım da bahçede yine biriyle konuşuyor. Aa, artık ben <laughs> galiba bunun kendi kendine konuştuğunu düşünmüyorum. Biriyle konuşuyor galiba. Ya kimle konuşacak, gözükmeyen birisi mi var sanki? Kafam çok karışık. Kardeşim, hadi gel içeri gidelim. Aa, ah, düştüm. Pamuk, hadi onlarla git. Lütfen. Dediğimi yap. Ah Pamuk, Pamuk iyi misin? Pamuk kendine gel. Hemen onu alıp götürmem gerekiyor. Oh, hayır olamaz. Ne yapacağım şimdi ben ya? Of. Anne, Pamuk bayıldı. Kolonya verebilir misin? Hemen hemen hemen. Getir kolonyayı çabuk. Al. Uyan Pamuk hadi. Ee, iyilik perisi, iyilik perisi. Yo, iyilik perisi gitme, beni burada bırakma. Ah, ah, sen gelmişsin Pamuk, iyi misin? Neden bayıldın? Bilmiyorum, bir an kendimi çok kötü hissettim. Ne ailemden ne de senden ayrılmak istiyorum ben. Tatlım, ayrılmayacağız. Hologramla konuşacağız her gün dilediğin kadar. Orada kimse bunu fark edemez. Kendi odamda olacağım. Ama burada herkes görebilir. Hem benim için hem de senin için çok kötü sonuçlanabilir bu durum. Özellikle de benim için. Kimse kimseyi riske atmak istemez, öyle değil mi? Lütfen. Seninle hologramla değil, gerçek görüşmek istiyorum. <sighs> Pekala. O zaman şöyle yapacağız. Haftada sadece bir gün. Tamam mı? Bir gün mü? İtiraz istemiyorum tatlım, lütfen. Peki iyilik perisi. Haftada sadece bir gün seni kendi odama götüreceğim. Orası sihirli bir oda. Kızım ve ben kalıyoruz. Yani periler diyarına mı gideceğim? Evet, seni oraya götüreceğim her hafta bir gün. Vay canına. Evet, odamı falan görebilirsin. Ama bunu gerçekten istediğine emin misin? Tabii ki eminim. Evet evet istiyorum. Periler diyarına gitmek istiyorum. O zaman seninle haftaya Periler diyarına gidebilirim. Oley, macera başlayacak. Evet, kesinlikle öyle.
Ama tek bir şartım var. Beş gündür ailenle konuşmuyorsun. Onlarla konuşursan seni periler diyarına götürürüm. Ama seni anlatmayacağım, öyle değil mi? Hayır, anlatma. Sakın anlatma. Ben şimdi başka insanlara iyilik yapıp kendi diyarıma gideceğim. Hoşça kal. Seninle haftaya görüşürüz. Ee, nasıl geleceğim? Ben geleceğim. Anne merhaba. Aa, sen konuşmaya mı başladın Pamuk? O Pamuk, sonunda konuşuyorsun. Neler olduğunu anlatır mısın? Neden bizimle beş gün boyunca hiç konuşmadın? Çok gizemli davranışlarım vardı. Ee, sadece e, e, sadece bir e, iyilik perim vardı. İyilik perin mi? O daha küçük. Hayal dünyası. İyilik perimle çok eğlendim. Gezdim. Ah, peki. Hiç inanmadım. E tamam, peki. O zaman artık eskisi gibi miyiz? E, elbette. Tamamdır. Teşekkür ederim. Asıl macera sonra başlayacak. Oley oley, Periler Diyarı'nı çok merak ediyorum. Evet, ben olsam ben de merak ederdim. Hoşça kal. Periler Diyarı'nda görüşmek üzere.